Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA 23 Kariyer Modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Fenerbahçe olarak Inter'i konuk ediyoruz Şükrü Saraçoğlu'nda. Bildiğiniz gibi çok önemli maçları geride bıraktık. Ligde, Türkiye Kupası'nda çok önemli skorlar aldık. Hemen maça geçmek istiyorum. Lanet olsun, şu forma mahvetti bizi ya. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi iyi bir sezon geçiriyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde de iyi bir sezon geçiriyoruz ve bunu galibiyet artık almak zorundayız. Çünkü çok beraberlik yaşadık. Bugün ilk 11'de arkadaşlar Berisha, Farias, Arda Güler, Emre Mor, Crespo, Barci, Osayi Samuel, Çağlar Söyüncü, Salay, Ferdi Kadıoğlu ve Altay Bayındır ilk 11 ile oynuyorum. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok ama çok önemli. Elimden geldiğince zaten her gün videolar çekip atıyorum kanala. Umarım size layık olabiliyorumdur. Soyunma odasını gördük. Şükrü Saraçoğlu'nda güzel bir atmosfer var. Yağmurlu bir hava. Bakalım maç nasıl sona erecek. Haydi Fenerbahçe diyoruz. Farias. Bugün Crespo ilk 11'de. Emre. Farias kaleye baktı, vurdu. Onana çıkardı. Arda bana bırak dedi. Berisha. Çağlar kaleye baktı. Bir defans oyuncusundan beklenmedik bir şut ama attı o şutu. Immobile şimdi. Ya neresi faul? Adam hiç mi dokunmasın? Ya hakem ya. Osayi Samuel. Farias. Emre kaleye baktı. Az farkla dışarı gitti Emre Mor'un şutu. Geliyoruz. Onana. Haydi Crespo. Gomez bırakmadı. Barella. Di Marco. Salah'ı. Ya orada hamle mi yapmışım? Bana gelsin de top. Lanet olsun ya.
Die Nummer 23,
Emre yetti canıma dedi, gidiyor. Emre çekti. Yani şu golü atmak için illa gol yemek lazım. 1-1. Barci, Roony Bardghji. Bugünü de boş geçmiyor. Genç futbolcu. 18 yaşında. Pırlanta gibi. Farias burada asisti yaptı ona. Çok da güzel bir gol attı. Şampiyonlar Ligi'nde durum 1-1. Haydi çocuklar. Barci. Barci. Arda. Miguel Crespo. Barci ayağının dışıyla vurdu. Kaleci. Haydi. Madison. Çağlar. Salahi. Barci. Arda. Farias. Farias ayağının dışıyla Onana çıkardı. Farias çok etkili bir şut aslında ama Onana da iyi bir kaleci. Unutmamak lazım. Berisha'ya gelir mi gelmeden dokundular bu topa. Crespo. Farias önü açık vurdu ve gol 2-1. Farias seviniyor. Kahveleri yudumluyorlar Berisha'yla birlikte. Çok güzel bir gol. Aferin çocuklar. Bakalım burada güzel gördü Berisha. Çok da güzel vurdu Farias ve gol. 2-1. Dakika 35. Martinez. Di Marco. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Salah'ı? Nereye gidiyorsun? Ferdi aldı topu gidiyor. Ferdi Şov.
3-1. Yine kahvemizi yudumlayalım diyor Farias. Süper ikili. Harika tamamlıyorlar birbirlerini. Ama Ferdi'nin de o topu getirişi o noktadan buraya kadar helal olsun. Farias tekte çok güzel bir gol. Inter şokta. Çağlar güzel baskı yaptı orada. Hakan Çalhanoğlu. Aferin be, aferin. Son dakikada gördüğünüz Altay beni şok etti yani kurtardığı pozisyonla. <laughs> Normalde gol olması lazımdı. Varela. Barci araya girmeye çalıştı, olmadı. Aferin Salah'ı. Emre. Emre'den Ferdi'ye. Ferdi dedi ki koş dedi. Arda Güler. Arda kaleye baktı, vurdu. Yine defans yav. O top. Aferin. Hataya zorladı. Şimdi Barci. Uzak köşe atar mı? Attı. Ferdi var orada. Ferdi indirdi. Çağlar Söyüncü. 4-1. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Inter şoka uğruyor. Inter Fenerbahçe karşısında yerle bir oluyor. 4-1. Mükemmel orta orada Barci'den. Ferdi harika indirdi. Çağlar'ın golü. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok diyor adeta futbolcular.
Nummer 14, Çağlar Söyüncü. Trude Heinrichs, ich wiederhole, Trude Heinrichs, bitte mal am Eingang A5 melden. Trude Heinrichs, dort wurde etwas für Sie abgegeben. Vielen Dank.
Çağlar. Bugün tüm takım efsane bir futbol ortaya koyuyor arkadaşlar. Samuel, Çağlar. Baskı var Inter'li oyunculardan. Salay dedi ki istediğin her şekilde visi atalım dedi orada ama bir daha. Ya arkadaş.
Tor Inter Mailand. Die Nummer 10, Lautaro Martinez.
Emre yine geçti rakiplerini. Emre gelin artık diyor arkadaşlarına, yeter diyor da. Yapacağınız işin diyor. Bir oyuncu değişikliğine gidelim. Barci. Ya offside nasıl yok ya?
Tor für Inter Mailand. Die Nummer 23, Nicolo Barella.
Öyle çakarlar. Aferin lan.
4-3. Çok iyi. Çok güzel. Kulüp Brugge'e bak, 3 tane atmış Bayern'e. İnanamıyorum.
Just a moment of your time.
Lider çıkarız. Yaparız.
Thanks so much for your time. That's all.
Daha ne yapayım arkadaşlar ya. 4-1'i buldum. Tamam, 4-3 de oldu ama sıkıntı yok. Sonuç olarak hallettik. Bir videonun daha sonuna geldim arkadaşlar. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.